Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle yapılışı oldukça kolay olan bir ajurlu örgü modeli paylaşmak istiyorum. Şöyle yakından bakalım. Bu modeli bebek örgülerinde ve çeyizlik yeleklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yapılışı çok kolay. Böyle bakıldığında sanki zormuş gibi duruyor. Fakat gerçekten çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi bu modeli rahatlıkla deneyebilirler ve yapabilirler. Bakın arka tarafının görüntüsü de bu şekilde. Pembe olanı ben bebe yünüyle yaptım. Bakın alt tarafına da haroşalı bir lastik modeli uyguladım. Çok şık, çok güzel oldu. Bir de angora iple yaptım. Çeyizlik yeleklerde örmeyi düşünenler için fikir olsun. Bunun alt tarafına da cilveli lastik yaptım. Gerçekten bu da çok kibar bir model oldu. Şöyle arka tarafına da görelim. Şöyle yaparsak daha net görünür. Dediğim gibi gerçekten yapılışı çok kolay, çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına geçelim. Şimdi ilmeklerimizi atmadan önce şunu söylemek istiyorum. Modelimiz bakın 5'er ilmekten oluşuyor. Modelimiz 5 ilmek, aradaki haroşalı olan bölümde 5 ilmek. Yani 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 gibi ilmeklerimiz bu şekilde ayarlanıyor. Kenarlara da kenar ilmeği dilerseniz bırakabilirsiniz. İlmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Dediğim gibi 5 ve 5'in katları olarak ilmeklerimizi ayarlıyoruz. Eğer her iki yana da örnek denk gelmesini istiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. 5, 5, 5, 5. Şimdi bakın şişime 15 tane ilmek attım. Artı 2 tane de kenar ilmeği ilave ettim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve bir sıra ya da hiç lastik örmemize gerek yok. Direkt modeli örmeye başlayalım. Siz de lastiği ördükten sonra örgünün ön yüzünde iken modele başlayabilirsiniz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örerek başladım. Devamındaki 5 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenar ilmeğinden sonra 5 ilmek düz olarak ördüm. Şimdi 2 ilmek ters örüyorum. 1 ve 2. 5 ilmek düz ördüm, 2 ilmek ters ördüm. Şimdi ipimi örgümün arkasına aldım ve sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Yine 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2. 5 ilmek daha düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek düz ördüm. Bu da kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamladım. Tekrar üzerinden geçelim. Kenar ilmeği, 5 tane düz ilmek, 2 ilmek ters, 1 ilmeği örmeden atlıyoruz. 2 ilmek ters, 5 ilmek düz, bir de kenar ilmeğimizi ördük ve ilk sıramızı tamamladık. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Sırada bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Ön tarafta atladığım ilmek de dahil bütün ilmeklerimizi örgümüzün arkasında ters olarak örüyoruz. Yine son kenar ilmeğime geldiğimde onu düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Modelimizin ön yüzdeki ikinci sırasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Burada 5 tane düz ilmeğimiz var. Şimdi bu 5 düz ilmeğe ilk modelimizi kuruyoruz. İpim örgümün arkasında. Sıradaki iki ilmeği ön taraftan batıyorum. İkisini birlikte sağa yatacak şekilde burada bir ilmek eksiltiyorum. Hemen yanına şişimin başına bir kez ilmek doladım. Kenar ilmeği iki ilmeği sağa yatacak şekilde kestim ve bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm ve bir kez ilmek doladım. İki tane düz ilmeğim kaldı. Bunların da sola yatık olmasını istediğim için önce yönlerini değiştirdim ve ikisini birlikte bakın bu şekilde içlerinden batarak düz olarak ördüm. İki tane ters ilmeğim var. Onları yine ters olarak örüyorum. Bakın burada bir düz görünen ilmeğimiz var. Bunu örgümüzün ön tarafındayken örmeden sağ şişimize alıyoruz. İki tane ters ilmek, Ve yine 5 tane düz ilmeğe geldik. Nasıl yapmıştık? İlk iki ilmeği ön taraftan batarak birlikte düz olarak örüyoruz. Burada bir ilmek eksilttik. Eksilttiğimiz ilmeğin yerine bir ilmek attık. Devamındaki bir ilmeği düz ördüm ve yanına tekrar bir ilmek attım. Çünkü buradaki ilmeklerimizi de keseceğiz ve bir ilmek eksilecek. Önce yönlerini çeviriyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Çevirdim. Örgümün arka tarafında yine kenar ilmeğinden sonraki bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bakın doladığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Son kenar ilmeğime geldiğimde onu her zamanki gibi düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Yeni modelimize başlıyoruz. İlk modelimiz burada tamamlanmış oldu. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım tekrar. Nasıl yapmıştık? 5 ilmek düz. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenar ilmeğini aldım. 5 ilmek düz ördüm. Bakın ters ilmeklerimize geldik. 2 ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde onu örmeden atladım. İpimi örgümün arkasından geçirdim. 2 ilmek daha ters örüyorum. Ve 5 ilmek düz. Bu da kenar ilmeğim. Onu da düz ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Örgümüzün arkasında yine ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Modelimiz sadece örgümüzün ön yüzünde kuruluyor. Arka tarafta sürekli ters. Son kenar ilmeğimi düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve modelimizin son sırasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın 5 tane düz olan ilmeğimize geldik. Nasıl yapmıştık? İlk iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir tane düz ve iki ilmeği de sola doğru kesiyoruz. Şimdi önce iki ilmeği genişletelim. Ön taraftan batıp sağa yatacak şekilde kestim. Burada kestiğim ilmeğin yerine de bir ilmek doladım. Bir tane düz ilmek ve tekrar bir ilmek doladım.
Kalan iki düz ilmeğimin de yönlerini çeviriyorum ve sola doğru kesiyorum. 2 ilmek ters, düz ilmeği de örmeden atlıyorum. Yine model olan kısma geldik. Önce iki ilmeği sağa yatacak şekilde ön taraftan batarak birlikte düz ördüm, bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Kalan iki düz ilmeğimi de yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım bu şekilde. Şimdi arka tarafta ilmeklerimizi yine ters olarak örelim. İkinci modelimiz de burada tamamlanmış oldu. Tekrar kısaca hemen bu sırayı da tamamlayalım. 5 ilmek düz. Bir sırada eksiltme, arttırma yapmadan ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir sırada da eksiltme yapıyoruz. Modelimiz bu kadar basit. 2 ilmek ters, bir ilmek örmeden atlıyorum. Yine 5 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. 2 model yapmış olduk. Gördüğünüz gibi yapılışı gerçekten çok kolay ama çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.